Merhaba değerli havaseverler. Bugün yeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce WhatsApp grubumuz açıldı. Yorumlara ve açıklamayı sabitleyeceğim linkten ücretsiz şekilde katılabilirsiniz. Bugün sizlerle Mart ayının son günlerinde yaşayacağımız sıcak hava ataklarını ve ondan sonrasında gelecek soğuk hava atakları hakkında konuşacağız. Yapacağı etkiler hakkında, ülkemizi özellikle tarımda ne şekilde etkileyeceği hakkında bugün sizlerle konuşacağız. Şimdi videomuza geçelim. Tarihleri 9 ila 10 Mart civarlarına getirdiğimizde ise sıcaklıkların ülkemizde halen devam ettiğini, doğu bölgelerde Erzurum, yani doğu bölgelerin bazı bölgelerinde soğukluklar az da olsa devam ediyor. Diğer bölgelerde dereceler 15 ila 20 dereceleri yükselirken 12 Mart'ta küçük bir sıcak hava atağı alıyoruz. Bu sıcak hava atağına en çok etkilenen yerler arasında, şöyle geriye alayım bir daha. Evet. 12 Mart'ta aldığım sıcak hava atağında Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi ve Marmara bölgesi, Ege ve Akdeniz bölgesi en çok sıcak hava atağından etkilenen bölgelerde. Buralarda dereceler 30 derecelere kadar yükseliyor. Fakat Doğu Anadolu bölgesi ve Güney Anadolu bölgesi civarlarında şu anlık yani 12 Mart civarlarında bir sıcak hava atağı çok etkilemiyor. Ortalama oralarda 15 derece civarlarında. 13 Mart'a getirelim bir. 13 Mart'ta bir sıcak hava daha alıyoruz. Yine dediğim gibi İç Anadolu, Marmara, Ege, Akdeniz, Güney Anadolu bölgesinde bu kere etkiliyor. Şu an doğuda tek ana bir soğuk yok. Yine Karadeniz bölgesi keza bundan etkileniyor. En şiddetli hava atağımız 15 Mart'ta geliyor. Dediğim 30 dereceleri yükseltecek bu sıcak hava atağı. Tüm bölgelerimizde en az 20 derecelere yükselirken bazı şehirlerimizde 30 derecelere kadar yükselecek dereceleri göreceğiz. Sıcak hava atağının en etkili olduğu zamanlar 16 Mart civarları oluyor. Zaten görüyorsunuz kırmızılıklar ne kadar içeri girdiğini. Sarı renkler daha az sıcaklığı ifade ediyor. Zaten alttaki grafikten de anlarsınız. Bu sıcaklık ortalama 18 Mart'a kadar devamını sürdürüyor ve sonra bizi terk ediyor. Sonra beklediğimiz soğuk hava atağımız geliyor. Bu soğuk hava atağının şimdi bu ilk gelme ihtimali olan soğuk hava atağımız. Ben bu soğuk hava atağının şu an gelme ihtimalini %40 %50 civarlarında şu an görüyorum. Daha önümüzde çok uzun bir vade var. 8 güne yakın bir vade var önümüzde. O vadede bu sistemin yani zaten şu an sisteme az çok böyle kıyı kesimleri veriyor da ama yine de bizi tehdit geçiriyor. Yani iç kesimleri kar bıraktırmıyor yani ne yazık ki. Çok küçük bir kısmı ülkemize kalıyor. Ben bu sistemin direkt yani bu gördüğünüz Sıcaklık kuzeye doğru tırmanırsa, yani yukarıya doğru tırmanırsa eğer bu soğuğu direkt bize doğru ittirecektir. Yani ben dediğim gibi geleceğini düşünüyorum. Ha, gelmeme ihtimali de %60 civarlarında, gelme ihtimali %40. Ha, bundan sonra 22, 21-22 Mart'ta bir soğuk hava dalgamız giriş yapıyor. Bu şöyle söyleyeyim. Kıyı kesimlere karla karışık yağmur yapar. Marmara'ya da karla karışık yağmur. Kıyı kesimlerin üst kesimlerine ve Marmara'nın üst kesimlerine kar yapabilir. Çok şiddetli olmayacak şekilde. Bu soğuk hava atağında en çok nasıl söyleyeyim, kar alacak yerler arasında iç kesimler olacak. Doğu Anadolu, İç Anadolu kesimlere en çok kar alan yerler arasında olacak. Yine Ege, Akdeniz'de bazı bölgelerinde karla karışık yağmur, yine bol bol yağmur geçişleri olacaktır. Yine Güney Anadolu bölgesinde ise dediğim gibi aralıklı bazı yerlerinde kar yağışları, bazı yerlerinde karla karışık yağmur, bazı yerlerinde yağmur olacaktır. Size şöyle söyleyeyim, bu yukarıdan gelen sistem yani aslında 17 Mart girişli, 18 Mart girişli bir sistem. Mart sonuna kadar iyi bir sistem alacağımızı düşünüyorum ben. Yani hem bol kar yağışlı hem bol yağışlı bir sistem gelecek. Bu bol yağışlı sistem Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güney Anadolu bölgelerinde bazı bölgelerinde yağmur, özellikle iç kesimlerde kar yağışı, kıyı kesimlerde karla karışık yağmur bekliyorum. Ege, Akdeniz'de dediğim gibi maalesef yağmur bekliyorum. Bazı yerlerinde karla karışık yağmur olabilir. Yine Marmara'ya çok soranlar oluyor. Marmara'nın dediğim gibi karla karışık yağmur bekliyorum. Kıyı kesimlerine, üst kesimlerine kar yağışı olabilir. Karadeniz için de söyleyeyim. Yine kıyı kesimlerine karla karışık yağmur, üst kesimlerine kar. Yine Doğu Anadolu, İç Anadolu bölgeleri ise kar yağışı direkt bekliyorum. Yani oralar kara gömülebilir. Etkili bir yağış bekliyorum. Şimdi hemen bir kar şeyimize geçelim, haritamıza. Şöyle ben getireyim daha rahat görmeniz amacıyla. Evet. Gelsin kar haritamız. Ülkemizi yakınlaştırayım daha rahat görmeniz amacıyla. Ülkemize yani şöyle söyleyeyim. Şu an sistemlerdeki su, yani yağışımız geliyor. Onda Allah'ın izniyle bir sorun yok. Fakat dediğim gibi bu soğukluğu şu an bize teğet geçtiriyor. 21 Mart'takinde giriş yaptırıyor da 17 Mart'takinde giriş yaptırmadığı için tam kara dönüştüremiyor. Ben daha ama şu an sistem verileri tam güncellenmedi. Yine akşam verisi gelince ise yarın yeni videoda paylaşacağım. 18 Mart itibariyle Karadeniz'de yağışlar oluyor aralıklı. Yine Doğu Anadolu'da da Keza aralıklı yağışlar oluyor. 19 Mart civarlarına dediğim gibi bak soğukluk getirdi, bunu direkt kar olarak gelecekti. Şu an mavilikler yağmuru temsil ediyor. Morluklarda karı. Şöyle ilerleteyim. 21 Mart'ta güzel bir yağış giriyor. Dediğim gibi şu an mavilik gözükebilir ama İstanbul'da karla karışık yağmur yapacaktır. Yine kıyı kesimlerde de karla karışık yağmur. Doğuda kar yağışı dediğim gibi İç Anadolu'da yine kar yağışı yapacaktır. Şöyle tarihleri ilerlettiğimizde bol bir şekilde yağış etkisine girdiğini görüyoruz. İç Anadolu, Marmara'nın bazı bölgeleri, yine Karadeniz, Doğu Anadolu'nun bazı kesimleri yine kar yağışı alan yerler arasında. 25 Mart'ta da halen devam ediyor. İç Anadolu, Doğu Anadolu, bakayım bir. Yine Ege Akdeniz civarlarında bazı illerinde aralıklı kar yağışı ama çoğunluk yağmur. Yine Marmara'da kar yağışı üst kesimlerinde, kıyı kesimlerinde karla karışık yağmur, aralıklı kar yağışı geçişleri. Yine kıyı kesimlerde de kar bekliyorum. Yani kısaca şöyle bir özet geçmek isterim. Ben şöyle sistemimizi tekrardan geri alayım, daha rahat görün. Orada da son bir yorumumu yapıp videoyu sizlerle sonlandıracağım. Yani 18 Mart'ta yani şu yukarıda beklediğim sistemin çekirdeği 1500 metrede eksi 15 eksi 20 civarlarında. Şöyle söyleyeyim, ben bu sistemin dediğim gibi %40 gelme ihtimali var. 22 Mart'ta giriş yapan sistemin gelme ihtimali şu an %70 %80'lerde. Yani Mart sonunda bir sistem alacağımız şu an verileri gösteriyor. Hani illaki bir sistem alacağımızı düşünüyorum. Her iki sistemde de güzel kar yağışı alacağız. Dediğim gibi en çok iç kesimler etkilenecek. Kıyı kesimlerde Karadeniz, Marmara'nın kıyı kesimleri karla karışık yağmur, üst kesimleri kar yağışı. İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da yoğun kar yağışı, yani kar bayağı etkili olacaktır, tutucu, tutucu kar olacaktır. Yine Güney Anadolu'nun bazı kesimlerinde kar yağışı, diğer kesimlerinde karla karışık yağmur ve yağmur seyredecek. Ege ve Akdeniz bölgesinde ise aralıklı yağmurlar devam edecek bol bir şekilde. Fakat bazı bölgelerinde hafif kar yağışı geçişleri olabilecektir. Bugün videomuz buraya kadardı. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli hava severler.